Yukarı ne çıkıyorsun lan? Gel gel. G bizim zaten.
Öyle mi?
Ha? Amına koyayım. Buraya mı gidelim?
Objective Edward.
F'ye mi gidelim?
Soldan sıktılar. Bir... Aa burada adam var. Burada bence beş canı var.
Aa geliyorum dur.
Sniper var. Çık vur. Heh helal.
Kann ich mir die Wunde mal ansehen?
Kalk.
Kalk kalk kalk.
Kim var? Karşıya mı gideceğiz?
Amına koyayım, bomba geldi.
Lan burada adam. Ah.
Aldım. Kalk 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 kalk. Danke.
Helal lan. Aa tank geldi lan.
Ananı tank mı aldım beraber oynayak? Neyse atla aldım.
Atla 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 atla.
Aldım.
Aa ben de aldım lan.
Aa güzel. Allah tank var. C'yi aldım ben.
Da böyle.
Geleyim yanına.
Fena olmaz.
Huu, bombardımana bak, ağzıma sıçtı.
Ne oldu oğlum?
Uçak mı alalım lan? <laughs> Ne diyorsun?
Aa.
Ah be aldılar. Neyse daha sormayacağım.
Ben aldım lan, ben aldım.
Hadi helal helal. Oha.
Ananı ne oldu lan?
Çarptı bize. Ona bir şey olmadı ama. Lan düşüyoruz mu? Vallahi düş. <laughs> Oğlum on saniye geçmedi la.
Bu zaman uçak kalkmıyordu ya. Lan benim şanssızlığım, ben ne yapayım?
<laughs>
We have lost
Şu tankı vursana.
İşte da.
Atıyorsun ya, ağır atıyorsun ya. Atabiliyorsun motordayken. üçe bas. Ha, onu atabiliyorsun.
Valla.
Aha.
Lan mermi kalmadı.
Onu ben de. Bizi bak, bu da bize geliyor.
Bu üstümüze mi bitti, ne yaptı lan?
<laughs> Evet evet.
Lan sniper var.
Düştün ona. Allah. <laughs> Hacı at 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 onu. Dur sabit tutayım. At. At onu. Lan at.
Mermi yok, mermi yok şu an.
Ya oğlum. Öldün mü? Lan.
Ne?
Dur geldim.
Gelme gelmem, tank var.
Kalk kalk kalk, siktir et kalk. <laughs> Gel. Atla atla atla, motor atla. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
Bas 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 bas.
Nereye gidelim? <laughs> Ben F'yi alıyorum.
Aldım aldım.
Öldü o da.
Ya amcık nereden anan atlama lan. Gerizekalı.
F'yi alıyoruz. Aa, at var burada. Gel doğu yanıma. Doğu yanıma.
Adam var burada.
Doğu yanıma. Doğdun mu? Çabuk doğ.
Acaba hayattayım ben şu an.
La oğlum. E'yi alıyorum. Bunu da aldım. Uuu, sıkma işte, sıkma. F'yi alayım ben yine. <laughs> Düşürdüm bunu. Oha oha öldüm amına. Lan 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 ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Ya oğlum yok artık ya.
E'yi alıyorum. Of iyi var öldü. Ben ineyim istersen de o. İnmem lazım.
Olur in.
Tamam do. Tamam.
Ne oluyor lan? Senin bura hareketliymiş ha.
Kanka vallahi burası çok kötü hani öyle diyeyim. Helal.
Ben şöyle sis atıyorum. Daha rahat şey yap.
Vallahi iyi olur. Oha, roket şeyle vurdu. Helal olsun. Burada bak, baktığım yerde.
Nereye bakayım ki?
Evdeler yani. Evin içindeler. Bak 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 kaçıyor bak.
Şu ev.
Ha, tam önünde bak.
Ev.
Aynen evin içindeler. Orayı bir... Allah Allah razı olsun. Yak orayı da. <laughs> Manyak ya. <laughs> Yeter lan.
Housekeeping.
<laughs> Yeter lan yeter.
Bunu da aslında video çekseydik ya bunu.
Oğlum çekmedim kimse dedi. <laughs> Evet, evet.
Çekiyor musun ha? Dur.
Kudur.
G G yazar. Ederim de.
Kudur. Kuduruyorum Emre. <laughs>